Gerçekten sahanın içerisinde e, oyun anlamında e, inanılmaz bir e, oyun disiplini, inanılmaz bir oyun coşkusu ve inanılmaz da bir e, mücadele gücü olan bir takım e, ortaya çıktı. E, bugün oyuna başlayan, sonradan oyuna giren, e, kadromuzun dışında olan e, bütün oyuncu grubumu çok tebrik ediyorum. Ve bununla beraber gerçekten e, çok güzel bir enerjisi olan e, personelime hepsini çok çok tebrik ediyorum. Ve bununla beraber de e, geldiğim zamandan e, bu zamana kadar e, taraftarlarımız giderek artıyor, giderek e, çoğalıyoruz. E, bence e, daha fazla dolduracaklarına çok e, inanıyorum bundan sonraki iç saha maçında. E, onlara da ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten enerjileri ve e, oyuncu grubumu oyunda tutma adına e, destekleri çok güzel. E, onlara da ayrı teşekkür ediyorum. E, rakibi de e, kutluyorum. E, güzel bir e, mücadele örneği. Oyunda sadece oyunda kalarak e, oyunu e, düşünmeleri e, çok değerliydi. Onlar da bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Aslında daha kontrollü başladığımız, oyunu kontrol ederek başladığımız maçta ayağımızdaki iki topu kaybederek, kornerden önceki pozisyon, kendi ayağımızdaki topu rakibe vererek yediğimiz iki gol var. Zaten maçın ondan sonraki şeyi değişti tamamen. Atmosferi, anlayışı, davranışları, sahadaki davranışlar değişti. Zaten ondan sonra Iğdır da çok fazla e, kendi bölgesini terk etmeden, yarı sahasını terk etmeden oynadı. Ve ikinci yarı evet top bizdeydi. Golü aradık. Golü bulabilecek anlar da yakaladık ama e, daha fazla hızlandırmamız gerekiyordu oyunu. Daha fazla ritim vermemiz gerekiyordu. Bunu başaramadık. Son on beş günde belki oynadığımız düşük şiddetli maçlar oyun ritmimizi aşağı almış olabilir. Bu maçta aslında neleri daha iyi yapmamız gerektiğini hatırlamış olduk. Şimdi önümüze bakıp bu maçtan dersler çıkarıp önümüzdeki maçlara odaklanacağız. Hemen evimizde dört gün sonra Keçiören maçı var. Bu dakikadan itibaren odaklanmamız gerekiyor.